Evet arkadaşlar, bugün e, ilk videomuzda yayınladığım Typhoon M dört on iki kalibre tüfeğimizin üzerinde oynamalar yapacağız. Nasıl oynamalar yapacağız? E, altı adet fişeklik, bir adet hızlı dolum fişekliği, ışık, lazer, red dot, üzerine red dot takacağız. Biraz modifiye edeceğiz silahımızı. Güzel bir çalışma yapacağız. Bunları e, en uygun nasıl mal ederiz? Bunun peşine düştük bugün. Bakalım neler yapacağız, hep beraber göreceğiz. Öncelikle ben tüfeğimi almak istiyorum. Şöyle tüfeğimiz burada bu şekilde. Öncelikle fişekliklerden başlayacağım arkadaşlar. Fişeklik e, internette araştırdığınızda fişekliklerin fiyatları gerçekten çok yüksek. Biz bunu nasıl çözüm buluruz, bunu nasıl yaparız diye düşündük. Şöyle bir formül geldi üzeri aklımıza. Ee, internette rahat bir şekilde bulabileceğiniz plastik, şu şekilde göstereyim. Plastik kemerler, yani plastik fişeklik kemerleri var şu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Bunlardan alabilirsiniz. Bunların fiyatları uygun. yüz elli ile yüz elli lirayla iki yüz lira arası değişiyor fiyatları. Ben yüz yetmiş küsür liraya aldım bunu. Şöyle göstereyim. Fişeklikler bu şekilde çıkıyor. Bunları buraya hızlı doldurma fişekliği. Arka kısma şöyle altılı, bunlardan altı tane koyacağız. altı tane fişeklik. Bunları yapacağız bugün. Şöyle göstereyim. Ben şunu yaptım. Tabii önceden hazırladım ben. Videoda hızlı bir şekilde yapamayacağımız için. Biraz kalın, etli yani. Bu tüfeğin üzerinde bir fazladan bir kalınlık gösteriyor. Fazla kestim ben. Şöyle hazırladım. Hazır bir şekilde. Küçük, ufak. Bu altılımız. Şöyle tekliği buraya montajını yaptım az önce. Bu tamam. Şöyle gösteriyorum. Bunu bu şekilde buraya montajını yapacağız. Güzelce bunun montajını yapacağız buraya. Çift taraflı bantımı açtım. Dikkatli bir şekilde orantıyı ayarlayarak daha güzel bir şey ortaya çıkması için şöyle bakmam lazım. Şu şekilde koydum. Bu şekilde iyi.
Şu şekilde montajımızı yaptık. Bunu da montajını yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Şöyle gösteriyorum size. Altılı, tekli, hızlı olun. Şöyle. Şimdi tüfeğimize ışık lazer sistemimizi takacağız. Şöyle bir aparat yaptım kendim. Picatinny ray var. Picatinny ray monte ettim böyle. Yuvarlak tutamaçlı bir şey. Bu normalde farklı bir şey için kullanıyordu. Ben bunun için kullandım. Bunun yani bulunduğum yerde bulamadım. İnternette de araştırdım ama pek denk gelemedim diyelim. Göremedim yani. Bununla alakalı bir şey. Şöyle üzerine bir temizleyeceğim. Güzel gözükmesi için. Şöyle hemen montajını yapıyorum arkadaşlar. Yan takacağım ben. Yanda olacak. Aşağı takmayacağım. Altta gözükmeyecek. Şöyle takabilirsem. Şöyle. Biraz geride olsun. Şöyle dayalım. Böyle iyi. İyice sıkıyorum ki oynamasın. Boşluğu var fazla. Şöyle taktım. Böyle yeterli. Şöyle görüyorsunuz. Gerçekten güzel. Şöyle bir lazerim var. Hem lazer hem ışık olacak şekilde. Güzel bir parçam. Bunu daha önce almıştım. Bunu Husan tüfeğimin üzerinde kullanıyordum normalde. Ama Husan'a farklı bir ışık aldım. O yüzden bunu buna takmak istiyorum. Öyle olursa güzel olacak. İyice sıkıyorum ki oynamasın. Lazerini pek kullanabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü her sıfır, sıfırlama yaptığımda, yani tüfekle her atış yaptığımda bu sıfırlaması bozulacak büyük ihtimal. Çünkü tüfek on iki kalibre. Yani öyle Çok dayanabileceğini düşünmüyorum. Çok kaliteli bir şey değil. Şöyle oldu. Görüyorsunuz. Aparatı ben yaptığım için biraz dışta durdu. Ama işte buna daha güzel bir aparat, şu iki boruya takılabilen aparatlar var. Biraz daha düz, biraz daha yakın olması için. Böyle bir aparat bulacağım ilerleyen zamanda. Şimdilik bununla yetineceğiz. Bu şekil, bu da böyle oldu. Şimdi bir red dot'ımız var. Onun takımını yapacağım. Onu da bir taktık mı artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Şöyle bir Aria marka red dot'ım var. Bunun fiyatı çok yüksek değil. Normalde bu tüfeğe diyecek red dot bir altı yedi bin lira ayırmanız lazım. Gerçekten altı yedi bin liralık bir red dot almanız lazım. Ama ben şöyle bir bin dört yüz lira civarı bir fiyat para vererek aldım ama güzel bir red dot. Hoşuma gidiyor yani. Şöyle önce bir pilini takacağım. Şöyle red dot'ımızın da montajını bitirdim. Red dot'a taktım. Bir kontrol ediyorum. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Herhangi bir sıkıntı yok. Red dot çalışıyor. Tabii sıfırlamasını da yapacağız. Daha sonraki videolarda bunu da gösteririz. Şöyle hemen montajına geçmek istiyorum. Evet, şimdi de red dot'ımızı takacağız. Şöyle red dot'ımız. Aria marka bir red dot demiştim. Şöyle montajını yapacağım. Kapakları kapanacak bir şekilde, rahat rahat kullanabileceğim bir şekilde montajını yapıyorum arkadaşlar.
Makas yardımıyla sıkıyorum. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar tüfeğimiz şöyle kapaklarını kapattım. Şöyle genel olarak görünüm, tekli fişekliyim. Şöyle. İsterseniz bir de fişek alayım. Hemen fişeklerimizi dolduralım. Şöyle fişeklerimi de getirdim hemen. Tek düşürdüm hemen. Tüfeğimizin içi boş. Sadece fişekliklere şöyle fişeklerimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi fişeklere fişekleri dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle gerçekten güzel oldu. Şöyle hızlı olun fişeğim de burada. Görüyorsunuz. Lazerim. Şöyle. Bunun bir şeyi de var. Kablosu da var basmak için. Onu da ekleyeceğim ama onu sonra ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Güzel oldu. Hoş oldu. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.